One place, BlockTube.tv.
Bugün pazar, saatin 18.14 olduğunu hatırlatalım. BlockTube.tv'de akış tüm hızıyla sürüyor. Şimdi kripto dünyasında sıkça duyduğumuz ama her geçen gün daha fazla tartışılan bir başlığa geliyoruz. Crypto.news'te yer alan bir yazıya göre çapraz zincir yani cross-chain çözümleri kriptoyu demokratikleştirme iddiası taşısa da ödül tarafında tablo o kadar eşit değil. Yazıda zincirler arası köprüler ve likidite protokollerinin çoğu zaman erken giren az sayıda oyuncuya daha fazla kazanç sağladığı, sıradan kullanıcıların ise riskleri üstlenip sınırlı getiriyle yetindiği vurgulanıyor. Yani teknoloji ilerliyor ama paylaşım kısmı aynı hızda adilleşmeyebiliyor. Bu noktada mesele sadece teknik değil, tasarım ve teşvik meselesi. Eğer ödül mekanizmaları baştan daha dengeli kurulmazsa, merkeziyetsiz diye çıktığımız yol bizi yine küçük bir azınlığın hakim olduğu bir yapıya götürebilir. Kriptonun ruhu tam da burada sınanıyor. Peki sence zincirler arası sistemler gerçekten herkesi kapsayan bir gelecek mi sunuyor? Yoksa kazananlar baştan mı belli? Sen bu işin neresinde duruyorsun? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Şimdi BlockTube.tv'de ritmi biraz yükseltiyoruz. Dans ve elektronik tınılarla akışa geri dönüyoruz.
One name, one place, BlockTube.tv.
No banks.